Sevgili Hakan, hoş geldin.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz Adana'mıza.
Adana'nıza hoş geldik. Kebapları yedik, gidiyoruz.
<laughs> Şey sizden.
Bu kadar soğuk havada ilk defa görüyorum. -4'müş.
Adana'da genelde çok sıcaktır ama siz ilk defa böyle bir soğuğuna denk düştünüz.
Şansımıza. Şansımıza olsun. Sizin o güzel kalpleriniz, güzel bizi karşılamanız havayı ısıtıyor.
İnşallah ısıtacağız sizi de.
Şimdi Olimpus Bilgisayar.
Evet,
Siz burada uzun yıllardır farklı farklı konularda hizmetler veriyorsunuz.
evet,
E-ticaret sitesi açmak isteyenlere de destek veriyorsunuz.
evet.
Nasıl görüyorsunuz? Adana tarafında, Çukurova bölgesinde firmalardan gelen talepler nasıl? Herkes e-ticarete girmek istiyor mu? Burada bir artış var mı? Oradan başlayalım.
Yani bir artış var tabii ki. Herkes kendi platformunu, kendi satışlarını, perakendeci olsun, toptancı olsun bir internet üzerinden platformuna taşımak istiyor. E-ticarete taşımak istiyor. Çünkü herkes duyuyor. Ya da gelişen teknolojiyle beraber işte gençlerimiz, kadınların internet ağına daha fazla girişinden bunlarla beraber e-ticarete yönelme var. Yani herkes normal perakendesi ve toptancı da olsa bu platformu geçmeye çalışıyor.
Var.
Tabi bunlarla ilgili bizlerle görüşüyorlar. Bunlar bilgilerini alıyorlar. İşte buna göre kendilerini ayarlamaları gerekiyor o konuda. İşte geçmeyi gerçekten istiyorlar mı? Onlara göre uyumlu mu? Nasıl uyumlu? Hangi platforma girmeleri gerekiyor? Hangi şeyleri kullanmaları gerekiyor? Birçok.
Ne tip daha çok, yani mesela tekstil mi daha çok geliyor, gıda mı geliyor? Ne tip şeylerle karşılaşıyorsunuz, taleplerle karşılaşıyorsunuz?
Yani bütün sektörlerde genelde var. Yani takı sektörü de olsa olur, kumaş da olsa olur, ev tekstili de olsa olur. Yani bunların giyim sektörü de hepsinden müşterilerimiz oluyor. Yani bunda inşaat sektörü bile var yani. Bunlar hırdavat türleri.
Öyle mi? Aa,
Ya bunlarda toptancılarım var. Mesela toptancılar sadece son kullanıcıya da satmak istiyor.
evet.
Yani bayilerine de satmak istiyor.
Satmak istiyor.
Çünkü her yere şey yollayamıyor. Satış elemanı yollayamıyor.
Yollayamıyor, doğru.
Yollamadığım için buradan bu platform üzerinden, e-ticaret üzerinden onlara da toplu ürün vermeye çalışıyor mesela.
Harika. Süper.
Ondan dolayı yani bu yönde bakış açıları değişiyor.
Ne bekliyorsunuz 2020 senesinde? Böyle bir büyük bir ivme olacak mı sizce?
2020 tabii ki yani bu 2019'da görüştüğümüz tüm müşterilerimiz şimdi buna hazırlık yapıyorlar. Çünkü bir aranda hemen buna geçelim diye bir konu yok. Ona göre kendi şirketin içerisinde ayarlaması gerekiyor.
Doğru.
Bunda 2020'de tabii bundan daha da çok dönüşler oluyor. Görüşmelerimizin çoğu 2020'de geri gelecek onların hepsi.
İnşallah bol kazançlı, çok güzel, verimli bir yıl olur.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Sağ olun.
Çok sağ olun.